Evet arkadaşlar, şu an tren geliyor ve yanımda Miraç var.
Ben tıraş oldum.
Evet, tıraş oldu. Yorumlara lütfen saatler olsun yazabilir misiniz Miraç için? Bir de arkadaşlar bugün pek video çekemey çekemeyebilirim tren videosu olarak. Çünkü artık son günüm. Normalde Miraç gelmezdi de. Tabii ki de daha dün olanları anlattım. Gelesi tuttu.
Yani.
E o zaman niye gelmedi? Canı istedi herhalde. Neyse bu konudan şey yapalım. Siz de, siz de yorumda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Tren bu taraftan gelecek. Ha geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Tıslama sesini duydum. Orijinal olabilir bu arada. Daha dün orijinal vardı arkadaşlar. O olabilir. Yoksa bu Nazilli'den gelmiyor, şeyden geliyor. Evet gitti. Evet, öteki tren de gelsin. Evet şu an öteki tren de geliyor. Miraç ne yapıyorsun orada? Neyse Miraç'ı boş verelim. Miraç kendisine takılıyor bildiğin.
Yok ya. Nasıl?
Geliyor geliyor geliyor, tavanı gördüm sanki. Şu camdan da bakabilirim de. Yok. Gözükmüyor. O zaman yol hazır herhalde de. Kim? Direkt kalkıyor bu sefer. Öteki tren daha şey daha daha dün dünkü tren on üçte kalktı. Ha geliyor geliyor geliyor. Isparta bu arada size söyleyeyim. Güler Express'i. Evet gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve hadi bay bay.